Merhaba, ben Şevval Naz Altıntaş. Anamur Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisiyim. Brain Power takımının takım kaptanıyım. Engelli bireyler sosyal hayatta uyum sağlamaları, sağlamaları konusunda bazen sorun yaşamaktadırlar. Örneğin işitme engelli bir birey sesleri duyamadığından etrafında konuşulanları da anlamamakta, bu da çoğu zaman bu kişileri sosyal hayattan koparmaktadır. Projemiz işitme engelli bireylerin etraftaki konuşulanları anlayabilmesi üzerine geliştirilmiştir. Projemizin yararlanıcıları işitme engelli olan tüm bireylerdir.
Merhaba, ben Zeynep Ekin Sinanoğlu, Anamur Bilim ve Sanat öğrencisiyim, takım üyesiyim. Projemizde tasarladığımız Morse bilekliği dediğimiz akıllı saat gibi kola takılabilen bu alet, duyma engellilerin etrafta neler, neler olup bittiğini anlamalarını sağlıyor. Bu da harflerin Morse alfabesindeki karşılığı sayesinde oluyor. Saat Morse alfabesine göre titriyor, saat titreyince duyma engelli kişiler etrafta ne olup bittiğini anlayabiliyorlar. Bu Morse bilekliği dediğimiz aletin yanında da Morse alfabesinin yazılı olduğu bir kılavuz çıkıyor ve bu kılavuz titreşimleri ifade ettiği bilgisi yazıyor.
Merhaba, ben Şevval Koç, Anamur Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisiyim, takım üyesiyim. Yaptığımız literatür taramasında dışarıdaki sesleri alıp işitme engelli bireylerin anlayabileceği Morse alfabesi kodlarına çeviri yapan bir alete rastlamadık. Projemiz bu yönüyle özgündür. Ayrıca kodlamayı proje ekibi yapacağından proje yerli ve millidir.